Beraber. Ee, kuzenlerim var değil mi? Bu Ela, bu Sahra. Şimdi biz aşçılık oynuyoruz.
Ne açısı?
Bu aşçı, ben de burada şey yapıyorum. Evet.
Sahra ne yiyecek? Sahra ne yiyecek cimcimim?
Dur. anne.
Ela'nın kanalı değil mi bu? Ela'nın mı, Sahra'nın mı?
Evet abi. Hı.
Ela kanalının ismini söyler misin?
Nereden biz?
Etkinlik avı. Aa, çok güzel oyuncakları var ya bunların. <gasps> Çok güzel. Ne o Murat? Murat ne o oyun? Şeyi?
Çağatay.
Hmm.
Şekerler.
Alın bakalım çayınız.
Afiyet olsun kızlar.
Ve şekeriniz var burada çay. Kaç şeker atarsınız siz?
İki tane.
Bunlar Ela ile Sahra'nın odası.
Evet arkadaşlar. Daha demin burada yıkadık. Yıkadık. Bu çeşme. Ee, Ela buranın ismini söyler misin? Ne restorantı burası?
Hello Kitty.
Hello Kitty.
Hello Kitty.
Ve arkadaşlar ee, dur dur.
Oo, çamaşır makinesi de mi var?
Evet arkadaşlar ve burada e, mesela bir çocuk oyuncağı ay çocuk menüsü alırlarsa bir tane hediye veriyoruz burada.
Çok güzel oyuncaklar var. Hmm. Çok güzel oyuncakları var.
Evet anne sıra sende.
Kapıyorum.
Evet arkadaşlar.
Çocuklar kapayın. El sallayın. Bay bay.